Sayın fukara, vallahi artık ben bile bana oy vermem.
Ne diyorsun ya?
Karışma sen. Sağda solda birleşin. Billahi oyum size arkadaş.
Aa, adama bir şeyler oldu. Şşt, ne oluyor ya?
Karışma dedim kardeşim. Aklın varsa bana oy verme arkadaşım.
Yahu yeter sus. Mahvedeceğim bizi. Neler söylüyorsun arkadaş?
Arkadaşım karışma dedim. Artık işler değişti. Vatandaş biz ne dersek tersini yapıyor. Bana oy vermeyin diyorum ki kesin tersini yapsınlar da oylar bana gelsin. Başka çaremiz mi kaldı?
Vallahi bravo. Çok güzel. İşimiz bunlara kaldı öyle mi?
Cumhur olacağım diye alttan alttan çalışırken iyiydi beyefendi. O meclis şeyi olacak arkadaşla beraber gül gibi cumhurumu yediniz ulen.
Vay, şimdi böyle mi olduk? Sen ananı da al git derken çiftçiye, gurbetçiye sahtekar derken, kelle derken şehide biz bir şey demedik ama.
Ne? Bana ha? Ulan içimden vuruldum. Ey fakir fukara, bunu cumhur seçin, bunu cumhur yapın.
Aa, milleti bana karşı dolduruyor. Beni seçmeyin. Bunu seçin fakir fukara.
Vay diş bey vay. Hayır efendim, bunu seçin. Böyle ters mıknatıslanma yapsın. İyi akşamlar Türkiye. Ne onu ne de öbürünü seçmek istemeyenler pazar günü en büyük miting için